Kıymetli izleyicilerimiz, İzmir'deki turumuza tüm hızıyla devam ediyoruz efendim. Şimdi size çok güzel bir mekandan sesleniyoruz. Biliyorsunuz ki aslında dövme bir sanat ve bu sanatı da güzel bir şekilde vücudumuza işlemek emin olun en çok profesyonel gerektiren işlerden başında geliyor. Yanımızda firma sahibimiz Kemal Bey bulunmakta. Merhabalar Kemal Bey.
Merhabalar. Öncelikle stüdyomuza hoş geldiniz demek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz misafirperverliğiniz için. Ben sizlere teşekkür ediyorum öncelikle. Dövme bir sanat aslında ve bu sanatı vücuda işlerken de aslında hata payının en az olduğu riskli sanatlardan bir tanesi. Şimdi ben öncelikle sizi biraz yakinen tanımak istiyorum. Ardından da buradaki dövme sanatı hakkında sizlerle konuşuyor olacağız.
Merhabalar, ismim Kemal Kuru.
Hı hı.
otuz beş yaşındayım. İzmir'de yaklaşık on senedir faaliyet göstermekteyiz.
Çok güzel. on yıldır aslında dövme sektörü içerisindesiniz ve belki de bir sürü insanın hayatına bu noktada dokundunuz. Böyle bir iz bırakmak isteyen vücudunda her kişi aslında kapılarınızı burada açtınız diyebiliriz. Şimdi Kemal Bey, burada daha çok hangi aslında alanlarda çalışıyorsunuz? Renkli mi yoksa siyah beyaz mı? Genellikle ne tarz ürünlerle aslında dövmelerde sanatımızı işleyebiliyoruz?
Ee, genel olarak kişiye özgü tasarımlar burada hazırlıyoruz.
Çok güzel.
Ee, minimal tasarımlar tek seansta bitmekle beraber e, realistik dövmeler üç dört saat sürebiliyor.
Çok güzel, harika. Yani aslında burada istedikleri her e, sembolü veya istedikleri herhangi bir şeyi vücuduna işletebiliyorlar, değil mi?
Tabii ki de.
Çok güzel. Peki işlem nasıl başlıyor ve hangi tür makineler burada kullanmaktayız?
Ee, burada bobinli makineler kullanıyoruz.
Hı hı.
Önce kişiye özel şablonu hazırlıyoruz.
Çok güzel.
Ee, kolda görselini kendisi görüyor. Onay verildiği takdirde dövme işlemine başlıyoruz.
Hı hı. Harika. Aslında bu da biraz risk olayını ortadan kaldırıyor diyebiliriz, değil mi? İnsanlar gördükten sonra onaylıyorlar ve onayladıktan sonra da aslında burada işlem gerçekleşmiş oluyor. Şimdi çok merak edilen unsurlardan bir tanesi dövme acıtır mı vücudu diye. Burada acı eşiği aslında tam olarak nedir?
Bölgesel olarak acı faktörü değişebiliyor ama acı faktörünün yüksek olduğu noktalarda lokal anestezi uyguluyoruz.
Hı hı. Çok güzel, harika.
Böylece acısız işlem sağlıyoruz.
Çok güzel. Bu noktada içleri rahat bir şekilde aslında buraya gelebilirler, değil mi? Çok güzel.
Tabii ki de.
Haftanın kaç günü saat kaçla kaç arasında hizmet veriyoruz burada?
Sabah dokuz, akşam dokuz saatler arasında çalışıyoruz.
Hı hı. Peki randevulu mu gelmeleri gerekiyor size?
Kesinlikle randevu sistemiyle çalışıyoruz.
<laughs> Çok güzel. Çok güzel. Şimdi en önemli unsurlardan bir tanesi dövme sektöründe özellikle hijyen. Siz burada hijyen açısından nelere dikkat etmektesiniz Kemal Bey?
Ee, kullandığımız tüm malzemeler kişiye özel ve tek kullanımlıktır.
Çok güzel.
Ee, aynı zamanda Dövme işlemi uygulanırken maske ve eldiven kullanıyoruz. Stüdyomuzda düzenli olarak dezenfekte ediliyor.
Peki son olarak değerli izleyicilerimize buradan neler söylemek istersiniz Kemal Bey?
Her dövmecinin kendine özgü tarzı ve sanatı vardır. Bizim de farkımızın burada olduğunu düşünüyorum. Tüm dövme severleri stüdyomuza bekleriz.
Çok güzel, keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, sizin de İzmir'e yolunuz düşerse ve güzel aslında hayalinizdeki bir sembolü veya herhangi bir hayatınızda yer alan bir mottoyu vücudunuza işletmek istiyorsanız adresiniz belli diyoruz. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Biz turumuza tüm hızıyla devam ediyoruz.